Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda boşaltım sisteminin yapı ve organlarını gösteren, temsil eden bir materyalle karşı karşıyayız. Bir öğrencimiz yapmış, çok güzel de olmuş. Şu sağ ve sol böbrekleri temsil ediyor. Bu idrar borusu yani üreteri temsil ediyor. Burada idrar kesesi yani mesanemiz var. Sonra üretra dediğimiz idrar kanalımız var arkadaşlar. Burada A eksik olmuş. Onu birazdan yazalım. Evet, A'yı da ekledik. Üretramız da burada. Şu sondaki bardağımız ise arkadaşlar biz ekledik bunu. Normalde üretra idrar kanalından öndeki açıklıktan biz idrarımızı gönderiyoruz zaten. Burada zemin ıslanmasın diye bir bardağımızda biz eklemiş olduk. Keşke bardaklar karton bardaklar yerine şeffaf bardaklar olsaydı. Siz şeffaf bardaklar kullanabilirsiniz. Bunun nedeni ise arkadaşlar ne yapmak? Suyun akış yönünü, suyun akış şeklini daha rahat görebilmek. Böyle de olabilir. Ben kaba taslakta şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar şimdi bir suyumuzu dökelim. Farz edin ki biz su içtik. Böbreklerimize su geliyor ya da kan geliyor. Böbrek ne yapacak? Kanı süzecek. Kanı süzdükten sonra bir atık ürün olan idrar açığa çıkacak. İdrarın yapısında su, tuz, üre gibi maddeler vardı. İdrar borusundan idrar kesesine ne olacak arkadaşlar? Bir akış sağlanacak. Süzülen idrar, süzülen sıvı. Burada bir süre depolandıktan sonra üretra yani idrar kanalı yoluyla da dışarı veriyoruz. Boşaltım işlemi gerçekleşmiş oluyor. Şimdi bir deneyelim böbreklerimize. Yukarıdan sularımızı bırakalım. Her iki böbreğe de. Diğerine de bırakalım. Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz akışımız buradan. İdrar kesesinde de bir miktar su birikiyor zaten. Görüyorsunuz. Biraz daha bırakalım yukarıdan. Her iki böbreğe de suyumuzu bırakalım. Böbreğin yavaş yavaş süzüldüğünü görüyorsunuz zaten. Süzecek. Suyumuz buradan gelecek. Sonra dışarı atılacak. Sistem bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Sizler daha yavaş akış hızı sağlayan pipetler kullanabilirsiniz. Daha yavaş akış hızı sağlayan pipetler kullandığınızda suyun akış hızını daha yavaş olduğunu göreceksiniz. Ben yine bir böbreğe dökeyim. Görüyorsunuz. İdrar kesesinde depolandıktan sonra ne oluyor? Dışarıya atılıyor.